Vahyi önce o kabul etmesi lazım ve ilerletmesi lazım.
Evet.
Peki kafir olarak konumunu değiştirmese de Allah ona al sana şu Kur'an'ı, hadi git insanlara anlat e, dememiş mesela. Demek ki Allah kafirlere güvenmiyor. Kafirlere görev vermiyor. E şimdi Allah'ın Allah kafirleri bizden daha iyi biliyor mu? Biliyor. Biz mi onları daha iyi tanırız? Allah mı? Allah tanıyor. O zaman Allah kafirlere güvenmediğine göre bizim güvenmemizi istiyor mu? Hayır. Onun güvenmediğine biz nasıl güvenebiliriz? O zaman onun görev verip yönetici olarak seçmediği insanları biz de müminlerin üzerine görev verip yönetici olarak seçemeyiz. Yani müminleri, yöneticileri de mümin olmaları lazım. Ekonomistleri de, siyasetçileri de, efendim e, her neyse, neye ihtiyaçları varsa. Dolayısıyla buradan şu gerçeği öğreniyoruz ki Allah kafirlere herhangi bir misyon görev vermiyor. Çünkü kafirlerin güvenilmez olduğunu söylüyor Allah. Güvenilmez olan insanlara kalkıp da kendisi görev verse o zaman e, çelişkili bir harekette bulunmuş olur. Dolayısıyla Allah müminlere güveniyor. Bizim de müminlere güvenmemizi istiyor. Böylece neyi buradan öğreniyoruz? Biz ne yaparsak yapalım, müminlerle birlikte hareket edip müminlerle birlikte başarıya ulaşabiliriz. Aksi takdirde kaybedenlerden oluruz.
Hani Kur'an'da ey kafirler diye bir ayet yok. Neden?
Muhatap almıyor. Kafirleri muhatap bile almıyor.
Muhatap almıyor. Çok güzel. Muhatap.
Sadece tehdit o.
Ey de ki ey kitap ehli, de ki ey kafirler. Yani peygamber aracılığıyla Allah onlarla konuşuyor. Yoksa <laughs> direkt olarak onlara hitap etmiyor. Ama ey iman edenler diyor. Neden? Çünkü Allah'la diyaloğu var iman edenlerin.
Evet. Ee, arkadaşlar saatimiz geldi. Ee, yetmiş dördüncü ayete kadar geldik. Şimdi burada bir de Ali Rıza Hocam söyledi. Eğer biz seni sağlamlaştırmasaydık. Yani Allah gelip de burada özel olarak dur peygamberi sağlamlaştırayım, kalbinde operasyon yapayım, ona güç vereyim. Bu böyle bir şey değil. Allah ona vahyediyor. Peygamber de bu vahye iman edip o doğrultuda hareket ettiğinden dolayı sağlamlaşmış oluyor. Peki şimdi aynı vahiy, peygambere gelen aynı vahiy bize de geldi mi? Geldi. Ha elimizde kitap. Öyleyse biz de o peygamber gibi vahyi alır, orada dik durursak, e, istikrarlı hareket edersek biz de o zaman sağlamlaşmış oluruz. Zaten bu ayetin Kur'an'a girmesindeki Şeyde, amacında bu olduğunu düşünüyorum. O zaman demek ki Kur'an'da gelen ayetleri alıp da kendimizi sağlamlaştırmazsak sağlamlaşmayan insan ne olur? Tersine zayıflaşır ve onlara meyletmeye başlar. Onlardan biri olmaya başlar. Onlara yalakalık eder, şirin görünmeye çalışır. Kendi davasını, misyonu da kaybolur gider ve kafirlerden olur. Sonuç, sonuç cehennem. İşte e, her şey böyle küçük küçük başlıyor. Önce hafif bir şeyle meyil ediyorsun. Sonra bir adım daha atıyorsun. Bir de bakmışsın ki sele kapılmış gitmiş. İşte dolayısıyla Allah burada bizim kesinlikle onlara meyil etmemizi bile yasaklıyor, istemiyor. O zaman oraya meyil etmek istemiyorsak Kur'an'la kendimizi sürekli sağlamlaştırmamız gerekiyor. Yani Kur'an'la bizim çıktığımız yolculuk böyle üç yılda, beş yılda bitecek bir yolculuk olmamalı. Nerede bitecek bu? Ölüm anında bitecek. Artık öldükten sonra Kur'an'ın emir ve yasaklarını böyle dinlemeye, yapmaya imtihan bitiyor çünkü gerek yok. Ama ölene kadar bu yolculuk devam ediyor. Herkes
Öldükten sonra da başkaları yapıveriyor hocam.
efendim
Öldükten sonra başkaları sana okuyuveriyor. Daha ne isten?
<laughs> arkadan arkadan bugün bana birisi onu sordu. Arkadan okusak hocam şöyle olmaz mı, böyle olmaz mı filan. Ben de dedim ki peki dedim, ben şimdi dedim baban iki şişe şarap alsam, içsem, desem ki ya Rabbi günahlarını işte e, o arkadaşın ismini söyledim. Şeyin babasına hediye eyledim ya Rabbi göndersem dedim. Ne olur? Olur mu dedi. E dedim gönderiyorum, ne var? Gitmez, gitmez mi? Gitmez. Nereden biliyorsun gitmeyeceğini dedim. Belki de Allah beni seviyor. Lan bu sarhoş kulum o kadar işten dua etti ki bunun bu günahlarını işte Hasan'ın babasına yazıyorum. Olur mu dedim. Olmaz dedi. Haksızlık olur. E aynı şey dedim. Sen burada dedim Kur'an okuyacaksın, üfüreceksin, oradan şeye gidecek. E senin ölen baban okumamış ki dedim zamanında Kur'an'ı. Okusaydı. Onun için <laughs> arkadan <laughs> üfürmekle olmuyor bu işler.
Yani herkes kendi yapacak ibadetini, inancını, yaşamını, hayatını, namazını, ibadetlerini kendi yapacak. Kendinin dışında hiçbir insanın yaptığı başka bir insana yarar olmaz. Onu bilmek gerek.
Yani hani ona şunu söyledim. O zaman dedim başkasının yediği yemekle dedim senin karnın doyuyor mu? Doymuyor. E o zaman başkasının işlediği sevapla dedim senin baban orada kurtulmaz ki. Neyse peki. Saatimiz geldi. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Artık cümlemizden inşallah.
Oldu. Sela- Selamun aleyküm.
Yarın buluşmak üzere.
Allah'a emanet olun.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinde olsun diyorum.